Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, video başlamadan önce kanalıma abone olmayanlar abone olup ve video beğeni atmayı unutmasınlar. Şimdi arkadaşlar, koyunlar ilerimizde. Köpekler de koyunların biraz aşağısındalar. Şu an George şurada. Beni görüyor mu? Ben de şu tarafta böyle geliyordum gizliden. Biz şimdi böyle yavaş yavaş George'a yaklaşalım. Bakalım bize havlayacak mı? Neler yapacak? Hep birlikte görelim. Şimdi böyle yavaş yavaş kendimizi saklayarak George'a yaklaşalım. Nereye kayboldu? Şu an George'u göremiyoruz. Göründü.
Bir taş atalım. <laughs> Bu şeref burada böyle <laughs> panik yaşayarak öyle heyecanlı heyecanlı köpeğe yaklaşıyorum. George. Hiç karşılık vermedi arkadaşlar. Demek beni biliyordu. Benim olduğunu biliyordu. Ondan hiçbir tepki vermedi. Bakmadı bile. George. George etrafına baktı ve ileriye doğru devam etti. Kasap da şurada. Arkadaşlar, köpeklerle yürüyüşe çıkalım. Koyunlar da şu yukarıda yayılıp otlanıyorlar. Nereye bakıyor? Kasap! Arkadaşlar biz George'u takip edelim. Bakalım nereye gidecek. Nehir muhteşem görünüyor. Buranın manzarası gerçekten arkadaşlar gördüğünüz gibi birebir muhteşem. Şu an rüzgar esiyor. Hava bayağı da soğuk. Kasap geri çekildi arkadaşlar. Geri gidiyor. Kasap kasap. Neyse seni boş verelim zaten, sen genelde çağırdığımda sen gelmiyorsun. George çok akıllı. George.
Şu an arkadaşlar çok şiddetli rüzgar esiyor. Eminim ki şu an videonun içerisinden öyle şiddetli ses çıkıyor ki. Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim yapabileceğim şu an bir şey yok. Kamerayı böyle sabit tutalım. Belki rüzgar böyle şiddetli vurmaz. Oğlum, nereye gidiyorsun ve neyin peşindesin? Bir görelim. Koşmaya başladı, bize koşalım. Kasap da geldi. Burada araç lastik izi var. Bakın şöyle aşağılara inmiş. Arkadaşlar burası köpeklere çok yabancı geliyor. Böyle etraflarına bakıyor. Yerler keşfediyorlar.
Bir şey görüyorlar gibi. Köpeklerde bir terslik var. George şimdi koşarak inmeye başladı. İkisi beraber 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 hareket ediyorlar. Yeşillik de güzel yeşermiş. Nazik ve yeni yeşeriyor. Şu yeşilliğin ucu kurumuş. Soğukluktan dolayı akşamları hava çok soğuk. Yeşilliğin fazla yeşereceğini sanmıyorum. Akşamdan dolayı bu yeşillik fazla yeşermez. Fazla öyle yeşerip uzanmaz. Soğukluk vurdu mu tamamen kurutuyor. Köpekler nereye gitti? Şuradalar. Kasap. Burada değişik bir taş var. Demir gibi bir taş arkadaşlar. Şuraya koyayım. Bu taş aynen demir gibi sert.
Buna herhalde traktör basmış. Ondan böyle bir parça kopulmuş. Bakın. Hem ağır hem de sert. George'un kafa yapısı çok küçük. Ama kasabın kafa yapısı normal. O kadar büyük değil ve o kadar da küçük değil. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve video beğeni atmayı unutmayınız.